Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler geldi. Tatilden yepyeni fotoğraflarını paylaşan Ayça Ayşin Turan'ın yepyeni görüntülerini sizler için bir araya topladım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.